Merhaba, ben Şaban Hökelek. Bu kanal, merkezine bilgi kavramını alarak oluşturulan içerikler sayesinde insanlara yol gösterici ve girişimciliğe teşvik edici bir anlayışa sahiptir. İnsanların standart yaşamlarının dışına çıkarak gerçekleri görmelerini ve girişimcilik için hem psikolojik hem de yol gösterici bir harita ortaya koyma amacına sahiptir. Eğer sizler de sıradan hayattan kurtulup girişimcilik ile para kazanmak ve pasif gelir elde etmek istiyorsanız kanala abone olun ve bizi takip edin. İnsanlık tarihi boyunca bilgiyi aramış ve bulduğu bilgiyi kayıt altına alma gereği duymuştur. İnsanlar ilk başlarda deneme yanılma yöntemi ile bilgiye ulaşmış ve bunları tecrübe birikimi ile sözlü olarak kuşaktan kuşağa aktarmıştır. İlerleyen yüzyıllar boyunca insanlığın özellikle yazıyı keşfiyle birlikte bilgilere ulaşma arayışı ansiklopediler, kitaplar, dergiler, makaleler ile süregelmiştir. Günümüzde ise internet çağının gelişiyle aranılan bütün bilgilere internetten ulaşılabilmektedir. Biz insanlar rahatlığa çok çabuk alışan türleriz ve bilgiye ulaşmak ne kadar kolaylaşırsa kolaylaşsın her zaman daha kolayını arzularız. Bu dijital çağda herkesin sorunları çözmek için internette bilgi aramaya alıştığına inanıyorum. En yaygın yol Google'a giriş yapmak ve cevaplar bulmak veya bilgiyi bulmak için anahtar kelimeler yazmaktır. İnternette bilgiyi aramak kolaylaşsa da artık insanlar düz metinden okumak için üşeniyor. Bu nedenle bilgileri görsel işitsel kaynaklardan aramayı tercih ediyorlar. Görsel işitsel bilgiler düz metin açıklamalardan veya resimlerden daha canlı ve bilgilerin sunumu daha detaylıdır. Birçok kullanıcı için derinlemesine araştırma yaparken güçlü bir yardımcı haline gelmiştir. Bu nedenle birçok kullanıcı aktif olarak konuyla ilgili arama yapmaya başlamıştır. YouTube gibi görsel işitsel platformlarda hayatın irili ufaklı sorunlarını çözmek için görsel işitsel bilgiler bulmak hiç de zor değil. Herkesin YouTube hakkındaki izlenimi hala komik videolar veya görsel işitsel eğlence arıyor olabilir. Ancak artık giderek daha fazla kullanıcı YouTube'da yüksek referans değerine sahip belirli konular ve bilgiler arıyor. Bu da bize YouTube hakkında görsel işitsel bir ansiklopedi olduğu ya da olacağı ipucunu verebilir. Peki insanlar bilgi olarak ne arar? Hiç şüphesiz insanlar ihtiyaç duydukları, merak ettikleri ya da ilgi alanlarına göre bilgiler edinmeye gayret gösterir. Gündelik hayatta ihtiyacımız olan bilgiler bulmakta zorluk çektiğimizde YouTube arama motoruna bununla ilgili birkaç kelime yazdığımız zaman önümüze çıkan sonuçlardan mutlaka bazıları işimize yarayacaktır. Bilgisayardan oyuncak yapımına, yemekten temizliğe, mobilya kurulumundan çiftçiliğe hemen hemen her şeyle ilgili bir kanal ya da video vardır. Bir de olaya tersten bakalım. Yani arayanlardan değil de arananlardan bakalım. İnsanların arayacakları bilgileri profesyoneller oluşturur. Profesyoneller ise meslek sahipleri ya da bir konuda uzman olan kişilerdir.
İnsanlar belli bir alanda uzmanlaşmış ise ya da becerileri, ilgileri var ise bunları başka insanlara aktarma arzusuyla videolarında anlatarak paylaşırlar. Eğer içerik üreticileri tarafından hazırlanan içerikler insanlara yardımcı olursa o zaman kanalın izlenme sayısı, abone sayısı artar ve kanal yavaş yavaş bir marka haline gelerek para kazanmaya başlar. Peki bu aşamada soru, YouTube'da nasıl para kazanılır? Biraz önce söylediğim gibi artık YouTube'a girenlerin neler aradığını biliyoruz. Bir eğlence, iki öğrenme. İçerik üreticiler olarak YouTube'u bir video ansiklopedisi olarak düşünün ve yazar sizsiniz. Dolayısıyla kalem sizin elinizde ve ne isterseniz onu yazabilirsiniz. Örneğin kitlenize hangi değerli içeriği veya hangi sektörle alakalı içeriği öğretebilirsiniz. Eski model araba aksesuarları satıyorsanız klasik arabalar ile ilgili bir video serisi yapabilirsiniz. Üst düzey bayan giyim satıyorsanız kanalın ismi bayanlar için giyim moda trendleri olabilir. Nasıl bir video yapacağınızı düşünüyorsanız hangi videoların YouTube'da bulunduğunu kontrol edin ve boşlukları doldurabilecek içerik bulun. Genel olarak bir videoyu ne kadar çok kişi izlerse reklamcılar veya sponsorlar için değeri o kadar yüksek olur. Ve bu nedenle içerik oluşturuculara daha fazla gelir getirebilir. YouTube içeriğinden yararlanmak isteyen kişiler için en önemli önceliklerden biri kitlelerini artırmaktır. Kanalın abone kitlesi veya izleme kitlesi arttıkça reklam kazancı da paralel olarak artacaktır. Kanal üyelik geliri reklam gelirinin yanı sıra bir diğer önemli YouTube para kaynağıdır. Kanal üyeliği geliri reklam gelirinden daha istikrarlı olacaktır. Üyeler özel içerik elde etmek için ödeme yapar. Kanal üyeleri için özel olarak ayarlanmış içerikler veya kanal üyelerine verilen benzersiz rozetler ve emojiler kanal üyelerinin kanala aidiyet ve özdeşleşme duygularını güçlendirebilir. Bu YouTube'da para kazanmanın iyi bir yoludur. Peki diyelim ki izleyicilerin sonunda YouTube'dan ayrılmalarını ve web sitesindeki müşterileriniz olmasını istiyorsunuz. Bunu çok dikkatli bir şekilde yapmalısınız. Çünkü ne zaman bir izleyicinin YouTube platformundan ayrılmasına neden olursanız kısa video arama sıralamanız cezalandırılacak ve daha da fazlası kanalınız da etkilenecektir. YouTube'un amaçları kullanıcıların içeriklerini daha uzun süre izlemelerini sağlamak ve böylece kullanıcıların daha fazla reklam tüketmesini sağlamaktır. Daha fazla reklam görüntülemesi eşittir YouTube'un daha fazla geliri var demektir. Bu döngüyü kırarsanız YouTube para kaybeder. Dolayısıyla siz de para kaybedersiniz. İzleyicilere müşteri olup olamayacaklarını sorduğunuzda izledikleri içerikle özdeşleştirin. Örneğin çiftçilik malzemeleri satıyorsanız kanal içeride nasıl büyüyeceğiniz ve para kazanacağınız hakkındadır. Ürünlerinizin nasıl değer sağladığını düşünün. Örneğin videoların altına ürün linkini koyabilirsiniz veya daha fazla içerik paylaşın ve satışlarınızı artırın. Ücretli ürün yerleştirmeleri insanların YouTube içeriğinden para kazanmasının başka bir yoludur.
Ücretli ürün yerleştirmeleri sponsorlar YouTube'a içerik oluşturucularına ürünleri görüntülemelerini veya ürünleri videolarına yerleştirmeleri için doğrudan ödeme yaptığında gerçekleşir. Örneğin Barış Özcan YouTube kanalı 5 milyondan fazla abonesi var ve videolarında bu sponsorluklardan oldukça fazla faydalanıyor. YouTube müşterileri tüketicilere doğrudan satışın takipçilerinden daha hızlı bir şekilde yararlanmanın en iyi yolu olduğunu düşünüyor. Şimdi size iki örnek vereceğim ve bu iki örnekten yola çıkarak YouTube'un katma değerini analiz edelim. Birinci örneğimiz İç Mimar Berna. YouTube'a mimar yazıp aradığımız zaman karşımıza çıkan ilk kanal İç Mimar Berna. 323 bin abonesi var ve bu kanalın izlenme sayısı 36 milyon 663 bin. Peki bu kanal ne yapıyor? Videolarına baktığımız zaman ev turları yapıyor, otel turu yapmış, tasarımlar yapıyor. Yani bir evi nasıl dizayn edeceğinden bahsediyor. İç Mimar Berna'nın bir web sitesi var. Web sitesine baktığımız zaman burada karşımıza çıkan iletişim kutusunda işbirliği yaptığı markalardan bahsediyor ve iç mimarlık hizmetlerinden bahsediyor. İç mimarlık, tasarım ve dekorasyon, internet pazarlama, tasarım, uygulama gibi faaliyetleri belirli ücretler karşılığında yapabiliyorlar. İkinci örneğimiz Barberstown TV. YouTube'a yazdığımız zaman karşımıza çıkan kanalda 201 bin abonesi var. Videolarına baktığımız zaman videolarında saç sakal tıraşlarıyla ilgili videolar gözümüze çarpmaktadır. Kanalın 56 milyon 140 bin izlemesi var. İnternet adreslerine gittiğimiz zaman 3 tane seçenek karşımıza çıkıyor. Birincisi online satış, ikincisi rezervasyon, üçüncüsü akademi. Online satışta kişisel bakım ürünlerini satmaktadırlar. Rezervasyonda sizin de anladığınız üzere tıraş olmak için rezervasyon talep formunu gönderiyoruz ve burada kuaförleri seçme imkanına sahibiz. Üçüncü ve bana göre en önemli olanı akademi kısmı. Akademi kısmında saç kesimiyle ilgili kurslar verilmektedir. Biz şunu anlıyoruz ki bazı işletmeler kendi reklamlarını YouTube'da yaparak buradan hem sponsorluk anlaşmaları yapabiliyorlar, ürün satışları gibi, hem de kurslar verebiliyorlar. Bu da kendilerine artı bir gelir sağlayabiliyor. Çeşitli yollar ile YouTube'da para kazanmak veya mevcut işinizi geliştirmek mümkün. Reklam gelirleri, kanal üyelikleri, sponsorluklar, ürün satışları veya kurslar gibi faaliyetler ile gelirlerinizi artırabilirsiniz. Ayrıca bu platformda kendi işletmenizin reklamını da yaparsınız. Yukarıda verdiğim iki örnekte bunu fazlasıyla görmek mümkündür. Berber örneğini ele alalım. Hem YouTube platformunda para kazanıyor hem de web sitesine giden izleyiciler potansiyel müşteri olarak ürünler satın alabiliyor, kurs satın alabiliyor ya da randevu oluşturabiliyor.
Sıradan bir berber dükkanının çalışanı ya da patronu iseniz geliriniz genellikle sabit hızda büyür. Ancak biraz önce bahsettiğim modeli yapmaya başlarsanız gelirinizi artırmak için olanaklar tamamen sınırsızdır. Örneğin bir berberin maaşının 100 olduğunu varsayalım. Sonra bir YouTube kanalı oluşturduğunu ve abone sayısının 100.000 olduğunu düşünün. Sistem tarafından oluşturulan reklam gelirine göre artı 100 ek gelir olabilir. Bir sponsorluk anlaşması ile ürün tanıtımı yaparak artı 100 ek gelir ve daha sonra danışmanlık hizmeti ve öğretici kurslar aracılığı ile artı 500 ek gelir ve elbette başka planları, düşünceleri varsa onlar da artı gelir olarak hesaplanır. Bunların yanı sıra kendi reklamını da yaptığı için fiziksel anlamda berber dükkanına gelecek müşteri de muhakkak artış gösterecektir. Profesyonelleştiğiniz işinizi YouTube ortamına taşıyarak ek gelir elde edebildiğiniz gibi aslında orijinal gelirinizi de artırma imkanı sağlayabilirsiniz. Videonun başında söylediğim gibi bir alanda uzman ya da profesyonelseniz bunu YouTube'da sergilenmekten kaçınmayın. Sizler içerik üretin, insanlara bilgi sunun ve ek gelir kazanın. İnsanlar bilgi öğrensin ve ihtiyaçları karşılansın. Yani iki taraf da bir şekilde kazançlı çıksın. Video ilginizi çektiyse yorum yapın ve beğenin. Kanala abone olmayı unutmayın. Bu ve bunun gibi videolar yayınlamaya devam edeceğim.